Selam. Bugün inşallah hepiniz yine çok iyisinizdir. Ben var ya ölü gibi uyandım. Dün e, kuzenimin işte halamın kızının düğünü vardı. Akşam sonra misafirler bize geldi. E, bu sefer sabah babam Türkiye'ye gitti. Hani yatamadım, uyandım. Şimdi yeni uyandım. Artı uçuk çıkmış. Hani sivilce çıkmış. <laughs> Yorgunluktan. Hani böyle artık stresten hemen vücuduma atıyor benim. Annem halen uyuyor çünkü o çok uykusuz. Ee, ben de hani yeni uyandım, kendime gelmeye çalışıyorum. Ama hiç gelecek gibi halim yok. Açık konuşmak gerekiyorsa kendime gurur duyuyorum. Ee, çünkü hani düğünde bayağı bir ayakta kaldım. Hani bayağı bir e, ortada oynadım. Evet, şu an sağ <laughs> ayağım ağrıyor ama e, başardığım için de mutluyum yani. İnşallah daha da iyi olacağım bir gün. Annem uyandı. Anneciğim yorgunsun.
Aynen. Düğünümüzü atlattık hayırlısıyla.
Uyanır uyanmaz geldi, ilk sorduğu şey ne biliyor musunuz? Yağmur yağmış, şitillerim ne oldu? Güneş var mı yok mu? Anne dedim de ne bileyim ben. <laughs> Anlamam.
Aynen aynen aynen. İlk işim şitillemesi. Uyanır uyanmaz ilk işim onlara bakıyorum.
Evet. Ben şey yapayım, ben e, yine kamerayı anneme vereyim çünkü şitiller falan bahçede. Bana o gün birkaç tane de hani yorum da soru da geldi, hani işte ne zaman ekecek, şitiller ne oldu, bahçe ne oldu. Anneme vereyim size güzel bir göstersin bahçesini.
Çünkü artık onlar dikilecek.
Evet tamam, gösteriyorum şimdi.
Ver annem. Bugün on sekiz dereceyi gösteriyor ama güneş gidip geliyor. Benim şitillerim de böyle. Bunlar biberdir, salatalıklardır. Bunları e, gündüz dışarıya alıyorum, akşam içeriye, ama dün akşam artık içeriye almadım. Çünkü gece de dışarıya alışmaları lazım. Birazcık salatalıklarım böyle artık renk attı ama alışmaları lazım. Bunlar da benim biberlerim. Bunlar domateslerim. Artık bunları yavaş yavaş dikmeye başlayacağım. Çünkü artık beşinci aydayız. Böyle bahçemi göstereyim size. Burada marul şitil ettim. Onları şitil yapacağım. Burada nanem var. Maydanozlarım yeni yeni çıkıyor. Daha hava olmadı ki şöyle güneş bir olsa, havalar ısınsa bitkilerim büyüyecek. Bu da kuzu kulağıdır. Benim tırşıkımdır bu da. Bunu yeni yaptım. Ama iyi, güzel gelişti, büyüyor. Burada da salatalıklarım var. Birkaç kök diktim böyle bir hafta falan önce denim dedim ama havalar soğuk olduğu için pek de güzel olmadılar. Onun için hepsini birden dikmedim. Artık yavaş yavaş dikeceğim. Böyle geliyorum. Buraya araya köklere teker teker şey ekledim. Araya güne bakan ekledim.
Orada e, duvarın dibinde olsunlar diye ama bilmiyorum nasıl olur. Burada turplarım var. İşte benim terem burada. Bunlar yeni yeni oluyorlar. Hava ısındığı için artık büyürler. Burada da rokam var. Böyle bir tarafa geçelim. Burada da soğanlarım var. Bunlar daha küçük. Bunları sonradan diktim. Büyük soğanlarım burada. Soğanlarımı az az dikiyorum. İki hafta arayla. Az az yapıyorum. O tarafı yeniyor, öbürüne geçiyoruz. Bundan bir hafta kadar önce birkaç tane biber diktim denemek için. Bak hiçbir şey olmadılar. Demek ki artık biberleri dikmem lazım. Artık hava da ısındı. Burada da marullarım var. Bunları bir an önce büyümeliler, temizlemeliyim ki buraya salatalık dikmeyi düşünüyorum. Burası benim salatalık yerimdir. Veya da bu marulları şitil yaparım başka bir yere. Burayı da domatese hazırladım. Dört tane mi diktim? Baktım bir şey olmadılar. Devamı da böyle burada dikilecek. Bu şekil bura domateslere hazır. Artık ne zaman e, hava olursa bir baştan ufak ufak dikeceğim. Burada da yine domates biberler var. O kenara diktiğim güne bakanlar olmazsa bunları da böyle kutuya yaptım ama büyük ihtimalle onlar randıman verecek. Yeşillikler kalkarsa olacaklar. Onun için bunu da başka isteyenler olursa veririm. Bahçemi çok seviyorum. İlk senemdir ama tüm sebzelerimi yetiştirmeyi düşünüyorum.
Geçen saçım, ben dün şey yaptım ya, duş aldım, üstüne hemen yattım. Şekli tuhaf olmuş. Anneciğim, aşk bahçeni gösterdin mi?
Evet gösterdim. Uyanır uyanmaz kahvemle gidiyordum bahçeme.
<laughs> Yani.
Bugün senin videonla gittim. Şimdi kahvemi yapayım, yine gideyim bir gözden geçireyim.
<laughs> Tabii bir de gidiyor bahçesiyle, çiçekleriyle konuşuyor, muhabbet ediyor.
Tabii kızım, onlar o sevgiyi vermezsen öyle çabuk büyümezler onlar.
<laughs> Anneciğim e, çiçeklerini sev, ondan sonra sana zahmet eczaneye gidebilir misin? Ay bak rüzgardan kapı çarpıyor.
Ay, kapı çarptı.
Şey, evet lütfen.
Şey mi, dudağın için mi? Hı hı, olur annem, gider alırım.
Tamam canım. Annem hemen gitti kremimi aldı. Dudağıma sürdüm. Tabii e, dün akşam çıktığı için eczane açık değil. Yoksa normalde uçuklarda hemen krem kullanman lazım. Bayağı kaşınıyor, büyüyor. Çok böyle değişik bir şey. Niye çıktığını anlamadım. Ya yorulduğumdan ya da belki hani e, kabus falan gördüm var, ondandır hiç bilmiyorum. Annemin bir de Londra'da hani böyle on beş yıl önce devlet böyle bahçe kiralatma izni veriyor işte, insanlar bahçe kiralıyor, kaç metre bilmiyorum. on beş tur o bahçesi vardı. Ee, bu eve taşınmadan önceden beri hani o bahçeyle ilgileniyor. Oraya da şimdi gitti. Oraya da ekim yapacak. Bir oraya bir buraya da uğraşıyor. Annem de yok, hemen de güzel bir dinlenmeyi düşünüyorum. Annem gelene kadar ben bir uyumuşum. Dünkü yorgunluktan sonra. Annem zorla beni uyandırdı. Çünkü e, ben şimdi bir arkadaşımın e, yanına gideceğim.
Kendisi cilt bakımı yapıyor. E, hatta bu konuda çok bilgili bir insan. E, kendisiyle bugün bilmiyorum denk gelip hani oturup sohbet edebilir miyiz ama başka bir kesinlikle hani cilt bakımı hakkında, botoks hakkında güzel bir sohbet yapacağız. Ama şimdi kendisi işte bana cilt bakımı yapacak. Annem de istedi ama
Next time'a benimki.
next time dedik. Artık anne sen yaşlandın ya.
İşte yaşlılara gerek kızım.
<laughs>
Zaten siz gençsiniz, senin ihtiyacın yok ki ne.
Yani yüzüme bir sürü sivilce.
Artık bak benim yüzler çökmüş, artık kırışıklıklar olmuş.
Yok ya estağfurullah, sen daha genceciksin canım benim.
Olur mu anneciğim? Yaş gitti.
Baksana yüzüme hep sivilce bir hale gelmişim. Annem şimdi saçlarımı yapıyor iki dakika çünkü e, çok kötülerdi. Annem eli deyince böyle mucize gibi düzeliyorlar. Ondan sonra hemen çıkmamız lazım zaten. Gideceğimiz e, ablanın evi buradan bir on beş dakika ama annem diyordu dışarıda çok trafik var. O yüzden e, inşallah annem daha fazla geç kalmaz. Arabamı buldun mu?
Hı hı, buldum. Sen orana koymuşuz.
Hayır.
Benimki nerede?
Tamam okey. Benim arabamla mı gideceğiz?
Hı?
Çok yaşa. Benim arabamla mı? E yaşa tamam.
Sen bilirsin. <laughs>
Sağlıklı yaşa. He. Benim arabamla mı gideceğiz?
Araba sen. Sen kullanacaksın, sen benimkiyle de gidebiliriz, fark etmez.
İyi benimkiyle gidelim o zaman.
Tamam o zaman, çünkü benimkinin benim çıkmam için Rıza'nın şey yapması lazım.
Rıza zaten kızdı bana.
Rıza'nın çıkması lazım.
Ben bu kenara park ediyorum. O da Rıza'nın yeriymiş.
Yani o da Rıza'nın da.
Dedi ben oradan rahat çık. E tamam ne yapayım sen?
Ee, ben yeşillikleri unutmuştum kızım, bunları buraya koydum. Neneyle dedeye vereceğiz gelirken.
Ne için? Aa, bahçede mi topladın?
Kap, he, kapıya koydum ki unutmayayım, başımı gördüm aklıma geldi. Bunları gelirken.
Ay nerede bu kadar yeşili ne yapacaksın?
Yiyorlar, seviyorlar, ne yapalım?
<laughs> Ya dur oradan çık oradan çıkınca gideriz.
<laughs> Seviyorlar.
İyi tamam.
Gelişte uğrayalım, söylemedim dedim, beklemedim, dönüşte ararız uğrar dedim.
İyi tamam.
Seviyorlar, ne yapalım?
Biz şimdi geldik. Şöyle arabamı o kadar mükemmel park ettim ki. Anne sen bana yardım etmedin bile.
Yok kızım, kendi gibi hemen.
<laughs> Yalan söylüyor. Sabahtan beri mayınlık yapıyor.
Küçüktü ama yer çok küçüktü ondan.
<laughs> Arkadaşımın evine geldim.
Milim milim kurtardı kızım.
O da şöyle beni bekliyor. <laughs>
Araba da yabancı değil, çarpabilir bunu.
Biz bilsek seni de çarpardık kız.
Yok, yine de çarpmayalım.
Ne?
Zaten herkes sürttürüyor sağını solunu.
He, değil mi? Sürttürüyorlardır. Hemen geliyoruz. Şurada bir adım var. Geçiyorum şöyle.
Bir de araba sürüyor ya.
Ben mi?
Yani başkası sürecek diye beklerken.
Niye ben arabayı yalnız yaşıyorum? Ben araba kullanıyorum.
Yalnız yaşadığını biliyor musun? İyi yani.
Araba da tabii canım.
Çok sen çok iyisin.
Kendime gurur duydum. Annem <laughs>
Bu kadar iyi beklemiyordun değil mi? Hani tamam, yok kızım.
Ya videolarda böyle hele o bir daha yapma domatesi keserken ben üzülüyorum.
Ne domates keserken ben domates öyle
Ya domates
<laughs> Yemeğini nasıl yapsın?
kesiyorum. Ne yapayım?
Domatesi nasıl doğrasın?
Ha domatesi kesiyor, ben böyle çok üzülüyorum. Gidip domatesi kesesim geliyor.
<laughs> Neyse biz içeriye giriyoruz. Buraya ilk defa geliyorum ama şu odanın tatlılığı, şu koltuğa aşık oldum abla ya. Ne kadar götür.
Götür.
<laughs> Çok güzel şimdi.
Biraz dar mar ama idare eder.
Yok ya ne darı, gayet güzel valla.
Böyle biraz yukarıdan yapalım.
Şimdi ablacığım ne yapıyoruz?
Ortaya karışık.
Ortaya karışık. <laughs> Ortaya karışık bir cilt bakımı.
Advanced.
Bakalım advanced hem de. Şöyle güzel bir sivilcelerim de çıkmış. Anne yana döneyim mi? <laughs> Anne hep bir de çekeyim diye annemin saç topladığını unuttum. Al canım.
Bir, bir tanecik sivilcem var.
Ay şurada. Evet.
Olup da yani.
Saçımın yarısı burada anne.
<laughs> O taraf hani sen şey yaptın önce yan dedim.
<laughs>
Ne yapayım, idare et işte
Annen
Yo, yo.
anneyi.
de asistan olmuş vallahi.
Ay alıştı canım. Biz kaç sene olunca abla hani.
Hmm.
İster istemez o da artık. Heh. Canım ama bak nasıl topluyor.
Banyo yaptı. Süper.
<laughs>
İyi olmadı ya, nazar etti neyse.
Ben nazar ettim ama.
Yok yok belli.
Kameraların karşısında şey oldum. Alışkınım ama yine de yapamadım.
Oldu işte.
Neyse idare et.
Gel gel, gel zaten ben şey yapacağım.
Tamam.
Şimdi sen
<laughs> Tamam.
Hmm.
Şimdi uzandım. Bir de alttan abla şöyle bir masajlı bir yatağım var. Anne ben uyuyorum.
Tamam ya. Anne ne yapıyorsun?
masajlı yatak.
Tamam çok güzel.
Ha, indin mi aşağı? Sıkıntı var mı?
Kaldıracağım kafanı birazcık. Çok güzel. Hadi. Lazımmış, lazımmış. Işığımız şimdi
Şimdi
Ha, anladım.
birazcık keskin olacak çünkü görmem lazım.
hiç sıkıntı değil.
Bana baksana.
Şimdi biz cilt bakımına başlıyoruz.
Daha gelmedim polise.
Advanced.
Advanced. Ablacığım hangi cilt bakımıydı?
Ha, e, Advanced Facial.
Advanced facial yapacağız.
Yani all in one.
Biraz sonra güzel, güzelleşeceğim.
He.
Bak söyleyemiyorum. <laughs> Alışık olmayınca. Ama böyle şey yap, beğendim ha kafamı.
Ha, bir şey olmaz değil mi?
Bak bak şöyle göster.
Aynen.
Ürünlerim burada.
Oo süper.
Hmm, e tamam doldurdum.
Birazcık karışık kuruşuk.
Evet ama yok.
Ama Tino için iyi bir şey değil ki, o
Bak bak olaya gel.
Heh.
alıyor orada.
Bak bak bunlar sana ait. Atıyoruz suya.
Vay.
Hmm.
Çok güzel. <laughs>
Magic.
E tamam doldu o zaman.
Magic ama magic böyle herhalde bir on dakika sonra oluyor.
on dakika sonra maçı göstereceğiz.
<laughs> Yok yok büyüyorlar.
<laughs> Vay be, büyüyorlar mı?
Hadi başlıyoruz. Büyüyorlar. Bak büyüdüler.
Tamam.
Ablası bak.
Şimdi başlıyoruz.
Bak bak pinklerimize.
Hı. Aa evet, nasıl büyümüşler.
Evet. <laughs> Acaba nasıl büyümüşsünüz?
<laughs> Ben de ama çocuk gibi sevindim. <laughs> Abla beni rezil etti arkadaşlar.
Sosyal medyaya rezil oldu.
Evet hani benim yüzümdeki tüm pislikleri şu an.
Temiz biri olarak geçinirken ben de ne kadar kirliymişim.
Evet. Evet ben normalde temiz bir insanım. Gayet kirli çıktım ben ya.
Bu en temiz olan insandan bile, aylık gelenden bile çıkar.
Tabii canım.
Nefes alan her canlıdan bu çıkmak zorunda. Yoksa öldük demektir. Peki, ee, küçük küçük kanallar açar cilt üstüne. Küçük kanalları açıp kullandığımız serumu e, cildin tabakalarına yollar.
Hadi bakalım.
Yardımcı olur.
Onları bir yollayalım.
Hı hı, yollayalım. Şimdi ilk önce güzel bir serum seçelim. Genelde sana hep nem veren serumları seçtim.
Hı hı.
Ee, sen sivilceli bir cilt değilsin bu arada.
Ablacığım,
Ne kuzucuğum.
bu maskemiz ne?
Bu jelly mask.
Hı hı.
Makro needle tedavileri dermapenden sonra uygulanan maske. Sana en pırıltısını seçtim. Pırıl pırıl parla diye.
Çok tatlı. <laughs>
Şimdi e, burnun hariç dudaklar da dahil hem nem verir.
Tamam. Hı hı.
Hem biraz lift yapma özelliğine sahip gördüğün gibi. Bunların hepsini yüzümüze. Her yer uçuş uçuş oldu.
Evet şeyden.
Biz şahane şeyleri severiz.
Ee, o zaman şimdi ben kamerayı anneme veriyorum çünkü tutamayacağım, gözlerimi kapatmak zorundayım. Annem çekecek.
Günaydın.
Ay.
Dünya varmış.
Vay ne kadar güzeldi ya.
Buz gibi değil mi?
Ay vallahi ama iyi bir dinlendim var ya.
Vallahi biz de yedik
Ay.
Aa bak ya.
çünkü sesin yoktu bari.
Allah Allah sanki çok mu? Ay. Vay be.
Bütün hepsini şey yaptım. Bunun renginin güzelliğine bak.
Evet. Ay vallahi şöyle yüzüme bir ferahlık hissediyorum.
Ya fresh.
Parlıyor ama cildi.
Niye anneciğim ben konuşmuyordum diye yani.
Biz rahattık.
Ben öldüm öldüm burada konuşamıyorum diye.
Ya müdahale edemedi.
Şimdi gözleri kapatıyoruz.
Konulara katılamadı.
Ay yine gidiyorum ben. Hem de nasıl parladım abla baksana ya. Bir serum kaldı bir de krem, ondan sonra cildim hazır ama gerçekten ama bayağı bir parlamış.
Hiçbir şey yok şu anda bak. Parlıyor. Hiçbir şey yok.
Evet.
Sadece maskeyi çektim. Şimdi güzelce. Hop. Hmm, nasıl parlıyor?
Vay be anne yeni bir anne yeni bir ben geldim.
Hı hı.
Çok gerçekten hani çok fark var.
Dur ben de çekeyim bir seni.
<laughs> Tamam.
Ah, telefonu buraya koy.
Hmm, ışıl ışıl parlıyor vallahi.
Değil mi? Annem beni yine kıskandı. Bak biraz önce var ya diyor ki ben de istiyorum.
Ben de yaptıracağım.
<laughs> Gördüğünüz gibi gerçekten e, beni böyle <laughs> baştan yarattı. Şöyle bir. Ablacığım gel sen de şöyle bir gideceğiz biz. Selamlaşalım.
Ablamız burada. Daha zaten <laughs> ya benim ablam ama kendisi genç ha, bakmayın.
Ablamız. <laughs>
Ben herkese abla diyorum.
Hayır. kırk yaşında genç mi olur <laughs> falan.
Daha <laughs> ama yok daha gençsin. Ama şey inşallah bir dahaki sefere gelmek güzel bir bilgilendirme de yaparız.
Evet.
Hani böyle botoks hakkında falan merak da ediyorsunuz.
E, ne, ne gerekiyorsa hepsini bilgilendirmeyi yaparız.
Güzel bir. Aynen süpersin. Teşekkür ederim ablacığım.
Facial'lardan başlayıp estetik tedavilere kadar.
Yani. Sağ ol ablacığım, beni baştan yarattın.
Bir şey değil.
<laughs> Biz o zaman teşekkür ederim.
İyi günlerde parla.
O zaman biz yavaştan gidelim anne.
Hadi gidelim.
Eve doğru gidelim. Cilt bakımından çıktık, eve geldik. Saçımın <laughs> dağınıklığına bakmayın. Hani annem öyle bir emaneten topladı orada. Ee, zaten ben çok memnun kaldım. Hani gerçekten bayağı bir fark var. Şunlar zaten gidecek hani. E, iyileşecekler ama e, çok hani aşırı memnun kaldım. Yoruldum. Şimdi diyeceksiniz ki Ezgi her zaman aynı şeyi söylüyor ama <laughs> emin olun hani böyle bir hayat yaşarken artı bu kadar şey yaparken o kadar yoruluyorum ki sürekli böyleyim. Annem de hep diyorsun ki yoruldum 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 ama gerçekten yoruldum. <laughs> Bugünkü kapanış sözümüz şu olsun. Bildiğim tek bir şey vardır, o da zamanla öğreneceğim. Gerçekten zaman her şeyin ilacı. Hani bazen bir şeyleri biliyoruz sanıyoruz, ona göre davranıyoruz ama zaman geçiyor. E, ve bakıyorsun ki o zaman yaptığın şey aslında yanlıştı veya doğru e, sandığın şeyin hani yanlış olduğunu anlıyorsun. Ve de bazen zamanla öğreniyorsun. Çünkü zaman geçtikçe büyüyoruz ve e, büyüdükçe de yeni yeni şeyler öğreniyoruz, olgunlaşıyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.